Melek kartlarımla e, sizi bekleyen güzellikler neler olarak bakmamı ister misin arkadaşım? Eğer istiyorum Canan Hanım dersen seninle ilgili neler bilebileceğiz, neler söyleyebileceğiz melek kartlarımızla evrenden ve sistemden size nasıl bir mesaj göndereceğiz? Hep birlikte buna bir bakalım. Tabii ki kolektiftir açılımımız ama e, melek kartlarımla biraz daha farklı bir açılım olacağını düşünüyorum. Umarım hayatına çok güzel bir dokunuş olur, çok güzel bir rehberlik yaparım, çok güzel bir ışık olurum. E, ben de çok isterim ki sen mutlu ol. Şimdi önce birkaç tane almak istiyorum seninle alakalı neler söyleyeceğim, neler bileceğiz. Öncelikle hislerin çok kuvvetli, hislerini ve kalbinin sesini dinlemeye çalışmalısın. Güzellikleri oradan alacaksın ve kabuğunu kırmalısın. Cesaret edemediğin konular varsa bu konularla alakalı cesaret göstermelisin ve e, ne istediğini bilmelisin. E, bir adım atmalısın, bir çaba göstermelisin, kabuğunu kırmalısın. Yani o kabuğun içinden artık çık. E, kapana kısılmışlık duygusu, esir olma duygusu, çıkmazda gibi hissetmek. Bu duygular seni olduğun yerde saymana sebep olacak. Hatta seni on yıl e, geçmişe de götürebilir ama seni bir tık bile geleceğe götürmez. Ve kendini çok sevmelisin. Her şey kendini sevmekten başlar. Her şey e, kendi ışığını yaymaktan başlar. Kıskançlık, fesatlık, hasetlik, art niyet duyguları senin enerjini aşağıya çeker ve kendini sevmenden vazgeçersin. Başka insanların sözleri seni manipüle ederse ve yine kendini sevmekten vazgeçersin, aynalara küsersin, hayata küsersin, insana küsersin. Kötü alışkanlıklar ya da bağımlılıklar yaşarsan emin ol o bağımlılıklarda e, senin hayatına e, enerjini aşağıya çekecektir. Ve bağ- bağımlılık çalıştırdığın insan olabilir, yiyecek içecek olabilir. Bağımlılık konusu her neyse sürekli oraya adapte olan ve sürekli o konuyla ilgilenen, sürekli onu yiyip içen kişi enerjisi düşer ve bu sefer ne olur biliyor musun? İblis senin bedenini ve ruhunu ele geçirmeye başlar. Melekler senin vücuduna ne yaklaşabilir, ne sana yardım edebilir, ne de bir herhangi sorununu çözebilirsin. Gitgide batağa gidersin. Hem zihninde hem de bedeninde. Bir insanın aklı ve zihni, düşünceleri seni yedi kat yerin dibine de sokabilir. Seni alıp ta başa vezir de, cumhurbaşkanı da yapabilir. Senin her şey düşüncelerinde başlar ve düşüncelerinde biter. Evlilik konuları, aile konuları, bu konularla alakalı sıkıntılar yaşıyorsun. Ee, bu durumları nasıl toparlayacağını şaşırmış durumdasın. Bu sıkıntılardan nasıl çıkacağını düşünüyorsun. Ama sen kendini sevmezsen kim seni sevecek?
Ben değerliyim. Ben kendimi seviyorum. Benden bu dünyada bir tane var. Ee, öyle olabilir, böyle olabilir ama benim umurumda değil. Ben benden bir tane var. Ve sen kendine değer gösterdikçe etrafındaki insanlar da sana değer gösterecek. Sen kendini sevdikçe ailen de seni sevecek. Yani sen insanlara sınırını çizmediğinde, yeri geldiğinde hayır demesini bilmediğinde senin daha başını vurup ağzından lokmanı alan çok olur. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. İlahi ile bağlantını kurmalısın. Dualarını etmelisin. Yalnız kalıp Rabbinle bağlantı kurmaya çalış. Dua etmeye çalış. Yalnız kal, başka bir dille konuş. Meditasyon yap mesela. Rüyalarından meleklerin sana mesaj gönderiyor. Ve sessizliğini bozmalısın. Gücün sende olduğunu bilmelisin. E, alma verme dengeni de sağlamalısın. Sana çıkacak olan fırsatları tepiyorsun diyor. Mesela sana birisi bir şey vermek istiyor. E, versin, izin ver, al, kabul et. Sana onu vesile eden Rabbine de şükret. Çok sabır çalıştırdığını, sabır çalıştırdığın konulardan vazgeçmen gerektiğini bil. Ee, sabır, sabırı getirir. Alttan aldıkça tepene daha çok çıkarlar. Zamana bıraktıkça daha çok sorunların büyür. O yüzden de artık tamamlanmasını ve kendini savunmasını ve kendini ifade etmesini öğrenmelisin. Bunları yaşıyorsun. Ne oldu? Değişim geldi. Bunlardan vazgeçmek zorundasın zaten. Değişmek zorundaydın. Bak değişim geldi. Ve bunlardan özgürleşiyorsun. Kabuğunu da kıracaksın. Hatta ya evinden taşınacaksın, ya işini değiştireceksin, ya evliliğini bitireceksin. Özgürleşeceksin. Çünkü senin kafa rahat değil. Sende huzur yok. Ve sen kendini bulmak için bunu yapmak zorundaydın. Ve bolluk bereket senin olacak. Eline para gelecek. Parayla ilgili sıkıntıların çözümlenecek. Affetme, barışma gerçekleşecek. Ve e, neşeni tekrar kazanacaksın. Şuradaki bebeğe istinaden de şunu söylemek istiyorum. Bebek sahibi olmak isteyenler bebek sahibi olacaksınız. Ama demek ki sizin de kar, bu bebekle alakalı bir karmasal durum vardı. Geçmişten bu konuyla alakalı yaşadığınız durum her neyse o durumdan bir affetme e, yaşamanız gerekiyor. Sürekli bana mesaj atan kim, sen misin? Biri atıp duruyor yukarıdan. Sessizi de almadım. Size bir adım gelecek. Güzel bir adım ve güzel bir başlangıç e, gelecek. Bunları halloldu bilin ve dualarınızın kabul olduğunu, dileklerinizin kabul olduğunu kendinizde göreceksiniz. Akışta kalmayı bilin. Akışta kalmak bu hayatta en alttaki başardın, başaracaksın. Akışta kalmakla alakalı konuşmak istiyorum. Akışta kaldığın sürece, hayatın akışına kendini bıraktığın sürece hayat seni çok güzel yerlere götürür. Ama sen e, akışta kalmak yerine, bir saniye, a, e, akışta kalmak yerine Eğer ki e, tutunursan, sıkı sıkı sarılırsan, derde, tasaya, sıkıntıya, endişeye, kaygıya, korkuya kapılırsan, bunlara tutunursan ya da e, bağımlılık çalıştırdığın insanları bırakamazsan, bağımlılık çalıştırdığın yerleri bırakamazsan akışta kalamazsın.
Onu kafanı kaldır demiyorsun. Buraya yerine yan tarafa geliyorum neredeyse.
Bu da senin hayatında blokajlar, engeller oluşturur.
Efendim hayatım. İyiyim canım yanım ya.
Akışta kalırsan bir yere varacaksın ama kalamazsan da hiçbir yere varamayacaksın.
Ben kuaför dibimizde.
Neyse, sizleri seviyorum. Görüşürüz. Etrafım çok aşırı kalabalıklaştı. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Geldim kuaför vardı.
Öpüyorum sizi.